Bey. Volkan Bey merhabalar.
Merhaba.
Size bir el emeği bir çizim hazırladım.
Eyvah çocuk. Ya oğlum nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Çok teşekkür ederim. Ben de sana fotoğraf çekmek Ana bu ne lan?
Rica ederim. Tabii ki çok isterim. Ben sayfamda paylaşıyorum. Müsaadeniz olursa.
Sağ ol. Sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sevgi ve ışıkla kalın.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yar olmadı bana devir. Her günüm bir başka zehir. Aşklarım mahpushanelerde devir. Parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde devir. Parmaklıklara sarıldı. Kimseye soramadım. Volkan'ım şimdi konuşma. Atarlar seni içeriye. Dönem faul dönemi. Ya bırak! Bırak! Sen bilmez misin ki devrimciler korkmaz? Sen bunu bilmez misin devrimciler korkmaz? Deniz gezmiş gibi sehpasına tekme vuranlardanız. Nazım Hikmet horoz bile kesmeyen, horoz bile kesmemiş, 13 sene yatmış Nazım Hikmet'in torunlarıyız. Ne oldu içeri atmakla? Etek tıraşı yaptınız Nazım. Başka ne oldu? Dolayısıyla sevgilim sen kalbini dalgalandırma. Sen beni sevmeye devam et. Kaldır öpülesi alnını. Türkiye'nin bayrağı kadar güzel ve asil kadınım. Sen beni sevmeye devam et. Akan gözyaşlarım silmez. Bir kere yüzüme gülmez. Eyvah, eyvah, eyvah.
Şu anda Volkan Konak'a kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor.
Sanatla uğraşan insan dal kavuk olmamalı. Zeki, cesur, akıllı olmalı. Alnında ışığı taşıyor olmalı. Söylenmemiş sözü söylemiş olmalı. İşte ben bu akşam onu söylüyorum size. Bir, insanlar benim bestelerimi beğenmezse olsun. Biraz burulurum ama beğenmeyen insanla ahbaplık ederim. Tuttuğum takımı beğenmeyen bir insanla ahbaplık ederim. Hiçbir şey olmamış gibi yemeğini yerim. Ne münasebet tabii ki. Sevdiğim kadından hoşlanmayan bir insanla zorlansam da ahbaplık edebilirim. Ama Türkiye'mi sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla. Yok böyle bir şey. Yok. Ve bu ülkede inandığı uğurlarda yarın yanağını, anasını, istikbalini feda edip ölen, inandığı uğurda ölen insanlara saygısızlık yapanı en başta yenilmez şövalyemiz, koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen bir insanla ahbaplık edemez.
Yıllık beton çayır çimen. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Avuçlarıma döküldü inciler. Hürriyet kadar zengin ve aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım.
Hoş geldin.
Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Yaşamak şakaya gelmez, aşk da öyle be. Yaşamak ne biliyor musunuz? Ölümden korkmak değil. Aşk nedir biliyor musunuz? Dünyayı, insanı, sanatı, bilimi ciddiye almaktır bence mesela. Saçın beyazlaması, alnın kırışması değil. Yaşıyorum çok şükür be diyeceksiniz. Bütün sorunlarınıza rağmen. Yarın yüklüce bir ödemeniz var. Arabanın sağ tarafından ses geliyor. Sevdiğiniz kadın sevmez oldu. Bu akşam onları bırakın. Siz varsanız her şey var. Kendinizi önemseyin, kendinizi sevmeye devam edin. Dünya bize sunulmuş bir armağan. Armağanınızı değerlendirin. Dostlar, yoldaşlar. Nasip olup da görmezsem o günü, ölürsem kurtuluştan önce, yani ki öyle de görünüyor. Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın. Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni. Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini, canımın yarisini.